Sabahın yedisinden. Ne yedisi? Beş buçukta mı kalktık biz? Çok mu erken kalktık? Şimdi ışığı yakacağız. Kızlar size günaydın, bize iyi geceler. Çünkü uyumak istiyorum. Çok uykum var. Sende uyku var mı? Sende uyku var mı? Ay ay ay, oraya koyalım. Sende uyku var mı?
Evet.
Uyku var mı sende? Bende çok uyku var.
Ben de çok uyku yok.
Ha? Ama bende çok uyku var.
Ben de çok uyku var.
Hadi uyuyalım birlikte.
Benim çok uyku yok.
Ama ben uyumak istiyorum. Hadi. Uykun yok mu? Ama benim uykum var. Ben uyuyacağım. Işığı kapatacağım şimdi.
Kapatma.
Neden?
Kapat.
Bu uyur mu kızlar sizce? Acaba Sarp uyur mu? <coughs> Uyur mu Sarp?
Kuş.
Hadi gel yat.
Domates.
<coughs> Hadi.
Kuş.
Bunda uyuyacak göz yok. Sende uyuyacak göz var mı?
Uyuyacak göz yok.
<laughs> Uyuyacak göz yok diyor ya. Şaka gibi.
Şaka gibi.
Yüzünü yıkayacağız. Hadi.
İstemem.
Neden? Yüzünü yıkanmasını istemiyor musun? Ama olmaz ki. Ellerimizi de yıkayalım, yüzümüzü de yıkayalım. Sonra kahvaltımızı yapalım. Tamam mı? Charlie'nin de yüzünü yıkayalım mı? Tamam, ben Charlie'yi alacağım. Onun yüzünü yıkayacağım. Oo, günaydın Charlie. Ne de mutlu Charlie. Gelecek misin? Hadi gel. Hadi. Beraber elimizi yüzümüzü yıkayalım kahvaltı öncesi. Hadi kızım. Hadi. Ben koşuyorum. Koşuyorum ben. Gelsene. <laughs> Gelsene.
Tabutu alacağım.
Efendim?
Tabutu alacağım.
Sen. Sen burada kalacaksın.
Aha.
Olmaz. Gel. El yüzü yıkanacak. Hadi gel.
Ah, ah, oh.
Hadi ama hadi. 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 Hadi.
İstem.
İçeceğini hazırladım beyefendinin. Şimdi o çatalını istedi. Ben onu bir böleyim istersen.
Ha?
Böleyim, öyle daha rahat yersin.
Aha.
Tamam mı?
Bunu böl, bunu böl.
Böleyim mi?
Aha.
<laughs> Tamam, böleyim. Kurban olurum ben sana.
Ben ı, ı.
Sen mi yiyeceksin?
Sen den, ben dendim ye.
Ne yapacaksın?
Ben dendim ye.
Ben kendim yiyeceğim. Tamam, dur. Bir dakika. Böleyim, daha rahat ye. Elinle de yiyebilirsin.
Hı hı.
Çatalla mı yiyeceksin?
Aha.
<laughs> Tamam. Batır yavrum onu. Ağzına getir. Hah. O gelmedi mi? Aa, biraz daha hızlı batır. Tamam. Alkış teyzeleri, alkış. Aferin benim kuzum. Aferin. Kızlar bir maşallah deyin. Sarp'a. Maşallah maşallah. Okuyun üfleyin kızlar. Zeytin de vereyim. Kendisi yemek istediği zaman asla izin vermiyor dedi Yelda. Israr etme. Yemez, kendisi yiyecek dedi abla. Bazen bana yedirtiyor. Yüzünü de var ya zor bela yıkattırdı bana. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Teyzesi de çay içecek. Çay içecek de çay içecek. Şimdi kendime bir çay doldurayım da. Ben de Sarpişko ile birlikte kahvaltımı yapayım. Saat bire geliyor. Sonra hemen yemek olaylarına falan dalayım. Ee, buna çorba yapacağım yeşil mercimekten. Böyle havuçlu patatesli. Sonra e, Yelda'ya kabak mücver yapacağım. Yapabilir miyim bugün bilmiyorum. Bugün bayağı bir geç kaldık. Belki yarın yaparım. Patatesli belibağ yapacaktım kızlar. Teyze yeğen kahvaltı masasına oturduk. Tabağımı da göstereyim canlar. Şöyle. Ben de burada kendime dikkat edeceğim. Yelda mükemmel kilo vermiş. Maşallah. Çok yaşa, bu kadar da doğru. Çok yaşa. Sağlıklı yaşa. Huzurlu yaşa. Hepimiz, hepimiz arkadaşlarım, evlatlarımızla birlikte sağlıklı yaşamlar, huzurlu yaşamlar Rabbim nasip etsin. Öyle. Şunu da içelim mi?
Sabah ne oldu kızlar? Çok erken kalktı. Bayağı sabah ezanı da okunmadan. Ben hep, Yelda zaten sabah ezanı okunmadan evden çıkıyor. Serviste gittiği için işe. Dur böleyim ben bunu. Ee, sonra Şeref çıkıyor. Dedim Şeref sen şey yap, hazırla. Ben dedim Sarp'a bakarım. Sonra Şeref gitti. Allah'tan fazla ağlamadı bu. Dedim oğlum dedim gel dedim sana dedim kitap okuyayım. Hiç dedim kalkmayalım. Böyle oyun falan oynamayalım. Daha gün doğmamış. Kızlar bir de ben akşam çok rahatsızlandım. Şu an e, hamdolsun iyiyim. Kemiklerim kırılıyor. Boğazlarımda bir gıcıklık, öksürüklük. Sabaha kadar da uyumadım. Kemiklerim böyle kırıldı. Kendime de hiç iyi hissetmiyorum ama bir terlemişim. Sonracığıma buna ben kitap okudum iki tane. Gözleri halen açık bunun. Dedi bana şey dedi, robot oku dedi, hikaye. Tamam, ben de kafadan üç tane robot hikayesi anlattım. Ama robotları atlatıyorum, zıplatıyorum, tamire yolluyorum, bir şeyler yapıyorum. En sonunda bu uyudu. Zaten ben de gece uyumamışım sabaha kadar. Bu da sabah erken kalktı. Kapı çaldı. Dedim kim ki acaba? Ben kargo sandım. Yavaş. Alttaki komşusu. Yelda meraktan ölüyor abla, iyi misiniz? Ya biz iyiyiz, uyuyakalmışız. Yelda diyor abla diyor az daha çıkıyordum işten. Şeref kaç kere aramış. Ben de sessize aldım telefonu. Normalde ben pek sessize almam. Dün akşam da aldım. Hani çocuk uyanmasın diye, rahatsız olmasın diye çok mesaj geliyor bana Instagram'dan sürekli bildirim. Velhasıl annesi babası o kadar aksiyon yaşamış ki. Abla diyor çok korktum diyor ya, ne oldu? Ablam da hasta, sana mı bir şey oldu? Düşüp bayıldın mı? Ne oldu yani? Neden o telefonu? Kızım dedim akşam sessize aldım telefonu. Sonra bir rahatladı ve kahvaltımız da şu an saat bire geliyor. Öğlen uykusuna tabii ki yatmayacak. Artık gün boyu halaylar çekeceğiz böyle ama uykusunu güzel aldı. Ben sana ne anlattım hikaye? Teyzelere söyle bakayım ne anlattım ben sana hikaye? Ne anlattım?
Robot.
Robot anlattı.
Robot.
Robot hikayem güzel miydi? Ne oldu? Güzel miydi?
Robot. Robot.
Evet. Biraz da bundan iç. Teyzelere el sallar mısın? Merhaba teyzeler. Böyle yap. Bay bay yap teyzelere. Ha? Hı. İnatçı. İnatçı bir kişiliği var. Yani yüzünü, ellerini, dişlerini zor bela kızlar. Zor bela. Sen sevmiyor musun el yüz yıkanmasıyı? Ha? Sevmiyor mu? Niye?
Ama yıkamamız lazım, öyle olur mu? Hı? Bunu da ye kuzu. Kıt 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 kıt. Hadi tavşan gibi kıt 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 yiyelim hadi. Tavşanlar gibi kıt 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 kıt. Eşek seni al. Sen teyzeyi seviyor musun? Nene nerede nene? Nene nerede? Nene. Nene nerede?
Hı?
Nene gitti mi?
Hı?
Nene gitti. Evet. Hadi ben şimdi kapatayım da kızlar, ben de hızlıca kahvaltımı yapayım. Sonra geleceğiz. Bay bay yap teyzelere, kapatıyorum telefonu.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın de.
Kendisinde bir bakar.
Heh. Elma istedi benden.
İmamı
Bezini de değiştireceğim. Değiştireyim dedim. Bezini değiştireyim mi? Bak şimdi. Değiştireyim bezini. Ha?
bunu böl, bunu böl,
Tamam, ben bunu kestim. Böyle yiyebilirsin. Al.
bunu böl, bu, bunu böl,
Tamam, kestim ya. Niye böleyim? Tamam, elinle tutup yiyebilirsin.
bunu böl.
Ben bunu buraya koyuyorum. Tamam mı kuzum? Tamam. Hadi bıçakla da bıçakla mı böleyim tekrar?
Hı hı.
Tamam, bıçakla böleceğim kuzum. Bezini ne zaman değiştirelim? Ha? Ne zaman? Ama değiştirmemiz lazım. Pijamalarını bir çıkartalım. Hı? Pijamalarını çıkartalım. Charlie ne yapıyor? Ağzını gözünü yerim ben seni. Tamam, elmalarını böleceğim. Duvara bakın. Sadece burayı boyaması serbest. Ne yaptım biliyor musunuz? Şöyle bir balkonu sildim. Şuraların bir tozunu aldım. Ee, bir süpürdüm. Sadece süpürdüm kızlar. Süpürme, toz alma. Yerleri falan silmedim. Zaten tertemiz. Size çiçeklerini göstereyim kızlar. Şundan almak istiyorum ama olmaz abla dedi. Bundan şu an veremem. Şöyle bakın. Buraya da biliyorsunuz burası böyle kümes vardı. Şimdi böyle buraya da ev dikiyorlar. Her yer ev oldu. Oturanlar da var. Üst katlar falan boştu geldiğimde. Geçen sefer geldiğimde. Öyle arkadaşlarım.
Ne yapıyorum mutfakta şimdi? Her yer zaten tamam. Şu bezi kaldıracağım oradan. Sarpı hemen aygazı en son sileceğim. Yeşil mercimekli, patatesli, havuçlu böyle bir çorba yaptım. Elimde şu bulaşıkları güzelce bir yıkadım. Şimdi şu lavabonun içini halledeceğim. Şöyle bir dökeyim de ilaç. Çöpü çıkarttım. Bir taraftan da işte su içiyorum. Valla burada bir de ben zamanı nasıl geçtiğini e, anlamıyorum kızlar. Gerçekten zaman nasıl geçiyor hiç anlamıyorum. Buranın da şey malzemelerini kaldırmış buradan. Patates soğan kovasını koymuş. Şöyle deterjan kutusu filan. Şu aparat var ya, cidden o kadar güzel ki. Her seferinde de böyle hani söylüyorum size Ikea'ya gittiğim zaman da. Şöyle ayarlamış patatesini soğanını. Şimdi burayı bir halledeyim. Bir hamur yoğuracağım ama bakalım. Bu çeşmeyi de yeni almışlar. O da suyu açıyorum. Buralardan hep böyle su fışkırtıyor. Öyle arkadaşlar işte. Sabah kalk. Telaşa başla. Gün telaşına. Yemektir, temizliktir. Öyle böyle işte. Şimdi ben belivari yapmaya başladım da. Yalnız sizin görüntü olmadı. Çok aşağıda kaldı da. Bir saniye. Şöyle hemen sizi böyle alayım. Şimdi hamuru böyle sekiz eşit parçaya böldüm. Bunun da tarifi gelecek. Hem Shorts'ta hem de Instagram'da. Daha önceden de kayınvalidemle birlikte yapmıştık. Şöyle altına un serpelim. Hamuru da bakın kızlar. Yumuşak bir hamur yoğurdum. Ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur. Şöyle elimle açıyorum. Kavurduğum patatesi bu şekilde. İsterseniz kaşar peyniri de e, patatesin üzerine koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. E, benim e, şey, bir aman benim diyorum, Mikail'in en sevdiği şeydir bu. Şöyle yaptım. Aha, tosunum da geldi. Şimdi birazdan bunları ince bir şekilde açıp e, yağsız tavada orta ateşte pişireceğiz. Ve üzerine tereyağı.
Ben buraya çık.
Ha?
Ben buraya çık.
Sen buraya nasıl çıkacaksın? Sen buraya çıkamazsın ki.
Ben buraya çık.
Tehlikeli ama bak şimdi burada ben e, bir şey... Hatta ben sana bak bir tane ekmek pişireceğim. Sana ben bir tane ayırdım. Tamam mı? Sen acıktın mı kurban olduğum? Acıktın mı? Hı?
Ne oldu? Çıkacak mı?
Aha.
Çıkacaksın. Az dur tamam. Ben seni alacağım az bir saniye. Allah. Pişirirken şu saate kadar iyi geldik Sarp'la da. Uslu ama ya. Böyle şey bir çocuk değil. Ee, yaramaz bir çocuk değil. Her şeyi anlıyor. Hayırı, duru. Bunu da ben tosunuma yapacağım. Tamam. Şöyle şöyle yapalım. Ben bunu sana pişireceğim, tamam. Bu senin. Tamam mı? Hı. Pırasa da pişiyor. Aman pırasa demişim. Kabak. Şimdi kızlar. Uf, şöyle alayım sizi. Yok şöyle almayayım. Buraları hep toparlayacağım zaten. Birden böyle hani oklavayla bastırmayalım. İçindeki patatesleri tamam ben rendeledim ama yine de dikkatli bir şekilde mümkün olduğu müddetçe hani böyle ince açın. Böyle nazik, yumuşak bir şekilde. Sarp'cığım gel. Ona da verdim. Bir sevdi. Ona ben boş pişirdim kızlar. Böyle güzel lavaş yaptım ona. Yedi gelmiş. Bir tane daha. Bir tane daha yiyeceğim. Yiyeceğim mi? Yiyeceğim mi? Bir tane daha yiyeceğim. Al yavrum al. Al teyzem benim. Normalde aslında beyaz un yasak. Neyse yesin bakalım şimdi. Bir kereden bir şey olmaz. Hemen üzerine tereyağı süreceğim bakın. Şöyle birazcık daha açayım. Heh. Tamam. Şimdi sizi böyle getireyim. Kısık ateş değil, yüksek ateş de değil. Orta ateşin bir tık üstü. Şimdi Karslı hemşerilerim de yazar. Böyle Velibay gerçi her yöre yapıyor. İç Anadolu bölgesi olsun. Şimdi üzerine hemen bir tereyağı kızlar.
Son bir tane kaldı.
Bir tane kaldı.
Kız her şey taklit yapıyor. <laughs> Kurban olurum ben sana. Şöyle tereyağını. Biz böyle tereyağını eritiriz. Ee, böyle üzerine dökeriz. Ama ben şu an şöyle yaptım. Aslında keşke hepsini yağlamasaydım. Artık neyse. Şeref yağ. Şöyle kenar kısımları. Oh. Hemen bu tarafı şöyle. Böyle kızlar. Kabak mücverimiz hazır. Böyle ip ince yaptım. Zaten ince yapın, kalın olmasın. Tadı o kadar güzel ki böyle börek tadında. Kabak sevmeyen içinde kabak olduğunu anlamaz. Şu da Sarp'ın kırıntıları. Veli bağlarımız da hazır. Çorbası da. Burayı da kızlar hallettim. Yıkadım. Ama sene göstereceğim. Bakın kızlar. Bana bak. C E yap teyzelere. <laughs> Her tarafı boya. Şöyle sanatına bakın. Ne yaptın? Evet, klasik karşılama. <laughs> Dur ışığı yakalım kuzum. Işığı yakalım. Yukarıdan babamı annemi.
Baba dedi.
Anne! <laughs> Nasıl da heyecanlandı. Ay önceden ne ağlardı be Yelda. Vallahi. Şimdi de şurayı ben kapattım mı?
Ne yapıyorsun Sarp'cığım?
Ha, kapatmışım.
Araba oynadı.
Aferin sana. Ne oynadın? Ne oynadın bebeğim?
Hı. Duvarı da gör Yelda.
Ha? Duvara neler çizdin bakayım?
Yalnız battaniyeyi de çizdi.
Bir şey olmaz, bunlar çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Ay çok güzel çizmişsin. Ne bu? Su aygırı mı o? Evet. Araba çizdin mi? Hadi. Hadi.
Kapıçık. Kapıçık.
Güzel yorumlarınız için, dil-, güzel dilekleriniz için, sevginiz için çok teşekkür ediyorum. Böyle yorumlarınızı ses sesli Yelda'ya da söyledim. Mağaza çekimi de hoşunuza gitmiş. Aynı zamanda ben Instagram'da da paylaştım. Ee, ve bu tarz çekimleri isteyenler çok fazla oldu. Yani gittiğim zaman çekim yapıyorum. Tabii ki İnegöl'de benim gideceğim, gittiğim yerler çok kısıtlı. Büyük şehirlerde daha fazla. Gittiğim zaman da hani çekmeye çalışıyorum. Sevdiyseniz de ne mutlu bana. Ee, şimdi kızlar ben aranızdan ayrılayım. Ama Velibağ tarifini çok böyle detaylı çekmedim. Ee, bu akşam Shorts'ta e, oraya tarifi paylaşacağım. Tarifini de yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Bu Velibağ tarifi, yani Velibağ cidden çok lezzetli kızlar. Ramazan'da bakın yapabilirsiniz. Yağlamayın, dondurucuya atın. Sakın tereyağı sürmeyin. Bir tane bile kalmadı. O kadar güzel oldu ki Şeref yedi, bayağı yedi. Ben e, bir tane yedim. Yelda hiç yemedi maşallah. Çok beğendim dedi abla, bundan yine yapar mısın? İnşallah dedim, gitmeden yine yaparsam yaparım dedim. E, yapabilirsem. Mikail aradı gördüğü gibi. Ay bana bir sitem ediyor, bir sitem ediyor. Bize gelince makarna yapıyorsun, oraya gittin diyor, onu yapıyorsun. Sus diyorum. Sen diyorum ben yine her zaman orada yapıyorum diyorum. Bunlar diyorum hiç böyle nerede hamur işi filan, ancak ben ya da Leyla abla yapıyor. Ee, sonracığıma başka ne yaptım? Onu yaptım işte, e, kabak yaptım. Kabağı zaten biliyorsunuz Shorts'ta tarifi var. Kızlar yorumlara sabitliyorum tarifleri. Orada da beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız için de teşekkürler. Unutmayın canlarım benim. Şimdiye kadar eğer yapmadıysanız videomu durdurup hemen bir beğeni yaparsanız da çok sevinirim. Happy puanlamasını da unutmayalım. Böyle hatırlatıyorum. Ee, hani affınızda sığınıyorum. Yani canınızı sıkmak istemem bu konuda. Desteklerinize de ihtiyacım var. Ee, şimdi Sarp'la aslında ben kapanış yapacaktım. Fakat Sarp gelmek istemedi. O yüzden çocuğumu da zorlamıyorum. O şimdi oyun oynuyor. Ee, o oyunu da bölmeyeyim arkadaşlarım. Ee, Sarp'ı çok görmek istiyorsunuz videolarda. Tabii ki e, hani onun da keyfi olduğu zaman e, çekimlerini yapacağım, paylaşacağım. E, valla durumlar böyle kızlar. Sabahta e, yani çok erken kalkıyor. Kendime gelemiyorum. Onu uyutuyorum. Sonra geç kalkıyorum. Günün yarısı bitmiş oluyor. Ama benim de uyumam gerekli. Sabah çok erken bir saatte, sabah ezanından önce kalkıyor. Maşallah bereketli bir çocuk olacak herhalde. <laughs> Öyle mi derler? Sabah ezanına kalkanlar bereketli mi derler? Ne derler? Öyle bir söz var ama doğru mu söyledim? Yalan, yalan yanlış mı söyledim? Ne yaptıysam artık kusuruma bakmayın.
Daha bereketli olur derler. Gerçi sabah ezanında hani kalkın evinizi açın, şöyle Bismillah deyin, güne başlayın, eve bir bereket böyle e, dolsun gibi hani büyüklerimiz hep söyler. Oradan bir kulak e, aşinalığı var. Ben şimdi aranızdan ayrılıyorum. E, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Elimden geldiğince yorumlarınıza dönmeye çalışıyorum. E, akşamları pert oluyorum kızlar. Böyle ama elimden geldiğince yorumlarınıza döneceğim canlarım benim. E, hepinize teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi. İstanbul Beylikdüzü'nden de selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum.